Merhaba arkadaşlar. Erken Çıkış kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den ve Can Yaman'dan çok özel kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman ve Demet Özdemir'i Erken Çıkış dizisinden bir araya geldiler ve İtalyalılar onları bir görmek istiyor ve çok beğeniyor onları. Ben de sizler için yepyeni karelerini sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenirsiniz ve videom sizler için bilgilendirici ve çok güzel video olmuştur arkadaşlar. Ve sizler de takipte kalırsanız yepyeni haberlerden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Benim kanalımı takip edin ve sizler de yepyeni haberden haberdar olun arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım videolarımı beğendiniz.